Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Bayağı soru geldi. Çok teşekkür ediyorum. Bir video paylaşmıştım. Onda da geldi. Önceden paylaştığım videomda da altına da geldi. Elimden geldiğince herkesin yorumunu almaya çalıştım. Alamadıklarım ya da ben bu videoyu çekerken yazanlar bu videonun altına da yazabilir. İkincisini de yapmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Yağız Eren, zaten şu yanlara ben yorumları koyacağım. Yağız Eren Özkan demiş ki en sevdiğin arkadaşın kim ve en sevdiğin özelliği ne? Arkadaşlar ben kuzenim Zehra'yım ve Ada'yı seviyorum. En sevdiğim özellikleri ise çok iyi kalpliler, yani bu. Neptün XD Sweet ise demiş ki kaç yaşındasın? 10,5 yaşındayım. Mayıs'ın 14'ünde 11'ime gireceğim. Bu arada arkadaşlar ben 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Söyleyeyim dedim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 5. Burcun ne? Boğa. Şimdi Zehra diye bir arkadaşımız demiş. Bu arada kuzenim değil. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar 5. PKX'de en sevdiğin arkadaşın kim? Takipçilerim. Yani Zehra da takipçim. Onu da seviyorum. Kanalını neden açtın? Arkadaşlar kanalımı eğlenmek, bazı kişileri eğlendirebilmek ve kreatör olmak için açtım. Ama daha çok eğlenmek için açtım. Çünkü evde canım sıkılıyordu. Yani ne yapabilirim dedim ve kanal açmaya karar verdim. PKX'ye ne zaman başladın? 6 ya da 7 ay önce başladım. Hiç kanalını kapatmayı düşündün mü? Bir kez düşündüm. Onu da arkadaşlar videolarımı falan silmeyecektim. Sadece uzun bir süre video atmayacaktım. Neden böyle bir şey düşündüm? Çünkü arkadaşlar bir ara hiç video atmıyordum ve abonem takılı kalmıştı. Artmak yerine daha düşüyordu ve ben de çok üzülmüştüm. Bu yüzden yani öyleydi. Ama artık atıyorum. Ve bayağı da artıyor abonem. Sıradaki sorumuzu da Yemani oyunda sormuş. En sevdiğin renk. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk sarı. En sevdiğin arkadaş kuzenlerim. Nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar ben Manisa Salihli'de yaşıyorum. Kaç tane kardeşin var? Bir tane kardeşim var, Betül. İsterseniz onunla da videolar çekerim. Hangi sınıfa gidiyorsun? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun demek istemiş sanırım. 5. Devam edelim. Fidan oyunda arkadaşımız sormuş. Kaç yaşındasın? 10,5. Burcun ne? Boğa.
Burcum, ay düştüm. <laughs> Burcum Boğa. En sevdiğin renk sarı. Roblox oynuyor musun? Evet oynuyorum. Hem ben hem de kardeşim oynuyor. Zaten bir video çekmiştim ama onu kaldırdım. Play Together oynuyor musun? Hayır arkadaşlar, oynamıyorum. En büyük hayalin ne? En büyük hayalim creator olmak. PKXD'ye ne zaman başladın? 6-7 ay önce falan başladım. En sevmediğin creator kanalı? En sevmediğim creator kanalı yok. En sevdiğim PKXD evin ne? Bu ev arkadaşlar bir ay yeni yıl güncellemesinde gelen bu ev. Bir de roket evi. Sıradaki sorumuza geçelim. Bunu okuyamıyorum arkadaşlar. VXLXD VXLXD yan hesap diye bir arkadaşımız. Hedefin kaç abone? Hedefim şu anlık hedefim 1000 abone. Ondan sonra 3000, 5000 derken 10.000 falan. O yani. En sevdiğin creator Velix, Ecrin ve Nisa, Venüs PKX'de, Özgüş TV. En sevdiğim creator olmayan kanal PKX'de Çılgınlarını çok seviyorum ama onlar da sanırım kanallarını kapattılar. Onların 5000 abonesi var ama bir türlü creator olamadılar. En sevdiğin arkadaşın PKX'de takipçilerimi çok seviyorum. Gerçek hayatta ise kuzenlerim dediğim gibi. En sevdiğim videom ise buluşma videom. En sevdiğin renk sarı. Ve arkadaşlar bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmiş ve videomda eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın.